Arkadaşlar yayınımıza hoş geldiniz. Bugün Wizard Bard serimizin 3. bölümü. Umarım iyisinizdir. Ben biraz taksiye girdim ve çarı kastım skill'leri de açmak için. Elime gördüğünüz gibi beni takip ediyorsanız som düşürdüm oynayarak, şansımı deneyerek. Gördüğünüz gibi ay mührü ve yine ay mührü 32 level ve 32 level. Ayrıyetten bunu da düşürdüm ay mührü olarak. Bunlar ay mühreleri artı 10 gibi düşünün. Ay üzerine artı 3. Yani bunlar 13 level üstü. Yani şu an şu itemler 45 gibi düşünebilirsiniz. O civarlarda seyrediyor. Mesela hemen göstereyim. Şu skill'i kullanayım. Pat. Gördüğünüz gibi tekliyoruz şu an. Onkları şu an tekliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şunları Giant'e saklıyorum. Giant çıkarsa onları güzel bir yakacağım. Şunları can dolduruyoruz. Bunları mükemmel zamanlamada doldurmamız gerekiyor. Bu da kalkan mesela. Böyle bastınız mı yansıtıyor hasarın bir kısmını. Mesela yanına geçersem hasar verecek mi? Yok. Gördüğünüz gibi hasar verdi. 262 tane, 262 veriyor. Şurada bir mesela Giant var. Onu öldüreceğim şimdi. Böyle yanına gideyim. Yanına gidelim. Basalım. Basalım. Şunu da basalım. Kalkanı da basalım. Şöyle yapalım. Şunu da bakalım, deneyelim olacak mı? Uyutabilecek miyiz? Uyutamadık arkadaşı. Bloklama da çok önemli. Şu an mesela gördünüz mü? Vampir skillini kullandık. Canımızı fullledik. Neredeyse. Gene gördüğünüz gibi can fullendi birden. Şöyle hemen uyutalım şu an. Şu an uyuyor arkadaşımız. Şöyle hemen canımızı yenileyelim. Her zaman yenilemiyor bu arada. Bu %80 yapma ihtimali var. Gördüğünüz gibi rahatça aldık. Hem burada şey de almıştık. Görevleri de almıştık. Burayı bitirip öyle gideceğiz. Kısa zamanda bitirebilirsek eğer. Hop. Hop. Şöyle yapalım. Kalkanı da basalım o sırada. Gördüğünüz gibi 34'lere şu an tekleyeceğim. Warlock'la. Dying. Şunu hemen şeye boğalım. Lanete boğduk adamı. Lanet. Sen de bir öl. Hop. Şöyle yapalım. Tekledik abi. Gidelim şuraya. Vuralım. Vuralım. Blok yedik. Doink.
Bard'da da kullandığım skill'ler var şu an. Biri hızlı koşma tabii ki. Diğeri de guard tamburu. Yok, guard tamburunu kullanırsam ayrıyetten manam gidiyor. Mesela şöyle yapalım. Buna geçelim. Guard tamburunu da açtım şu anda ve her saniye başına, her 5 saniyede bir 100 MP'm gidiyor. Tabii bu fiziksel hasarı azaltıyor. Böyle yapalım. MP var zaten. Şöyle devam edelim. Hızlı hızlı gidelim. Kasılalım. Doink. Doink. Sen gel buraya. Çok rahat kesiyorum şu anda. Elimde şey olduğu için güçlü silah. Direkt tekliyoruz. Bir de skill de güçlü bu arada yani. Baktığınız zaman skill de bayağı hasar veriyor tek başına. Buna şöyle yapalım. Champion tekleyemedi. Ona yapacak bir şey yok zaten. Bunu tekleyemeyiz normalde de. Şöyle lanetlere basalım üzerine. Sen lanetle öl. Ben de kasmaya devam edeyim abi. Gördüğünüz gibi Warlock skill'leri gel bak, vampir olayı çok iyi ya. Can çekme olayı. Ve ayrıyetten şöyle bir skill daha var, onu da göstereyim size. Şu skill berserk olma ihtimalinizi %200 daha çok arttırıyor ve berserk olma sürenizi de arttırıyor. Yani %200'e 200 veriyorsunuz. Bak, berserk gek edinme imkanı %200 artma. Berserk'i açtıktan sonra da %200, pardon %20 daha uzun süre kullanabiliyorsunuz. Buralarda eğer bir şey varsa ona kullanamayacaktım. Bir Giant falan varsa ya da bir GP varsa onu da kullanabilirdik. Böyle tekliye tekliye gidelim. Burada Giant gördüm mesela. Ona saldıracağım şimdi arkadaşlar. Hop. Bunu basalım bir de. Kalkan. Şöyle. Rahatlıkla şu an kasabiliriz arkadaşlar. Rahatlıkla kasılabiliriz. Canımızı yenileyelim. Blok olmasa çok etkili oluyor bu arada. Gerçekten hayat kurtarıyor blok. O blok olayları.
Bu arada Vampir skill her türlü 750 vuruyor. Hani şey olsanız bile Berserk'te onda bile az vuruyor gördüğünüz gibi. Fark ettiyseniz şu an Berserk olmasam gerçekten uzadı bu arada. O skill açtığımız için, aktivite ettiğimiz için. Hala bitmedi Berserk'im. Hala kullanabiliyorum. Şunu bari öldürsek öyle bitse. Berserk. Şu an mesela hızlı koşma falan bitti çünkü geç şuna. Hepsini yenile abi. Guard tamburunu da yenile. Bunu da yenile. Geç geç. Ha ama guard tamburu bozuluyormuş ya. Çok özür dilerim. Buna şeyde durmanız gerekiyor. Bard varsa elinizde aktif ediyor. Diğer türlü bozuluyormuş. Özür dilerim. Şu an iki skillim açık şu an. Hızlı koşma ve öncelikli saldırı önleme. Ki çok iyi yani. O skill açık oldukça o level 6 size saldıramıyor arkadaşlar. Giant hariç miydi? Ha, emin değilim. Giant'lar saldırabilir belki. Ondan emin değilim. Onu da birazdan test ederiz. İlla ki buralara bir Giant çıkar ve onu test ederiz. Abi çok iyi ya. Silah tabii biraz silaha bağlı ama gerçekten çok iyi. Şu an gerçekten zevk alarak oynuyorum oyunu. Warlock Bard'ı. Bu arada partilere girip sadece Bard'da oynayabilirsiniz. O skill'leri açtıktan sonra güzel oluyor yani. Büyülü hasar verme, büyülü hasarı azaltma falan filan. Partinin ihtiyacına göre değişir ama genellikle hasar arttırmaya basıyorlar. Tabii birden fazla Bard yoksa. Of abi çok iyi ya. Dış. Daha zor oluyordu galiba ya. Bir deneyeyim bakayım. Olmadı topuklarız. Oo, topuklayalım mı? Bakayım kaç vuruyorlar. Bu arada çok vurmuyorlarmış korkutacağım kadar. Aha, ama siz iki kişi olduğunuz olmaz. Bu arada korktuğum kadar fazla vurmuyorlar. Şunu da basalım. Bunu da basalım. Uyuttuk arkadaşı. Aa düzeldi hemen. Kendine geldi ya.
Basalım bir daha, uyutalım bir daha. Uyuyor şu anda. Uyusun da büyüsün. Ninni. Evet. Kestik. 11.000 X verdi. Çok da bir şey vermedi. Tırt. Tırtingen. Gel bakalım. Gel bakalım buraya. Bakın gene görüyorsunuz. Berserk doldu şu anda. Çok hızlı doluyor arkadaşlar Berserk. Hani sadece Berserk basarak bile oynayabiliriz yani. Çok hızlı doluyor Warlock oynarken Berserk'imiz. Siz bir de bunun seviyesini arttıracaksınız var ya, 10 numara olacak. Bana gel. Bana gel. Champion. Tak, tekte aldık abi. Affetmeyiz. Giant. Ama alamayız herhalde ya. Aha, öldük arkadaşlar. Tırtingen olduk. Tırtingen. Ama seviye çok yüksekti ya. 36 leveldi. Bir de kritik attık orada. Orada bir de kritik vurdu, öldürdü bizi ya. Şöyle hemen hızlı koşmaya basalım. Hemen gidelim oraya tekrardan. Reverse yok elimde şu anda. Bir daha ölüp oraya gitmek için kullanamayacağım. Şimdi hemen tüm King aç burada vardı. Niye öyle uğraşıyorsam. Size skill'lerinden bahsedeyim oraya gidene kadar biraz da. Şöyle uygulayıcı Warlock. Bu skill şu kara tohum buradaki skill'lerin büyüsel saldırılarını etkiliyor. Zaten burada da yazıyor zaten. Büyü atak gücü %32 artma diyor. Kara tohumlar saçar diyor. Düşmanların zihnindeki öfkeyle yaratılan kara tohumlar saçar. Kara zihin cilik yeteneklerini arttırır diyor bakın. Daha etkili. Burada kara zihinde bu zaten kara zihincilikte. Buradaki verdiğiniz her level up burayı etkiliyor bu arada. Bilginiz olsun. Bu bahsettiğim gibi Berserk'inizin hızını, dolma hızını ve Berserk'i aktif hale getirdikten sonra %20 daha hızlı, daha doğrusu %20 daha fazla aktif olmasını sağlıyor. Bir dur abi, bir durun ya. Saldırmayın.
Doing. Bu lanet ve mobun, herhangi bir mobun fiziksel dayanıklılığını azaltıyor. Bu da aynı şekilde büyülü defansif gücünü azaltıyor. Bu karşı tarafın fiziksel ve büyülü ofansif gücünü bir süreliğine azaltıyor. Bunlar gene pasif skill'lerimiz. Kan hattı. Şu gene bunu etkiliyor, buna verdiğiniz her level up. Onu söyleyeyim baştan. Şu an ne zaman gelecekmiş? 36'da gelecekmiş bir daha. Bu biraz uzun sürüyor gelmesi level up'ının. Burada da bayağı varmış görev ya. Baksana da kes kes bitmiyor. 260 tane kesmenizi istiyor arkadaş. Şöyle. Bunu da ben bir bota bağlayayım. Arada müdahale ederim. Şöyle aşağı inelim biraz daha. Sersemletme var. Sisli görüş. Uzağa görememe. Bu kanlı hedef. Şu an mesela can çekmemiz. Şunda mesela vampirik skillimiz. Bunda can çekiyoruz arkadaşlar. Burada bahsettiğim bir kalkan. Hasar azaltması var. Ve karşı tarafa hasar veriyor. Yansıtıyor daha doğrusu. Öyle söyleyeyim. Çok fazla bir hasar vermiyor. Bunun ne olduğunu da bilmiyorum. Kullanamadım. Bir parti üyesi diyor. Parti olmam gerekiyor. Bunlar da yine uyuklama ve görme engeli. Bunlar genelde lanet diyelim. Ya gerçekten oynaması zevkli bir karakter. Buff kısmına geldiğimizde Bard'lar bunda gene pasif, gene aynı şekilde bu titreşim bu hattı güçlendiriyor. Müzikal efekt aralığı, yani o verdiğiniz buff'ların aralığını arttırıyor. Burada MP tüketimini %13 azaltıyor. Yani daha fazla skill'ler daha fazla, daha az MP tüketiyor. Tabii bunu fulllediğinizde bu %20'ye varıyor yanılmıyorsam. Belki daha fazla. Ve burada direncimizi artıran bir skill'imiz daha var, pasif skill'imiz. Buna hasar veren skill'ler çok Warlock'tan biraz daha az hasar veriyor. Yani Warlock buna nazaran daha, Bard'a nazaran daha iyi hasar veriyor, çıkartabiliyor. Bu hızlı koşma var. Burada fiziksel hasarı emen bir skill'imiz var. Aynı şekilde bunun büyülü hasarı emen bir pasif skill'imiz daha var. Aşağılara geldik. Bağlanma var. Düşmanın hareketlerini dokuyor. Gerçi bunu hiç kullanmadım. Şu lanetleri kaldırıyor. Bilginiz olsun. Hani üzerinizdeki mob'tan gelen lanetleri kaldıran bir skill. Bu kafa karıştırıyor. Aynı sersemletme gibi, uyuklama gibi canavarı donduruyor. Bunlar burada şeyler var. Nerede onlar? Mesela bakın burada. Aslında en çok bunlar için kullanılıyor bu arada. Fiziksel hasar ve büyüsel hasar. Genelde bunun için kullanılıyor partililer. Şuna bir saldırsana koçum benim. Bana müdahale etmem gerekti. Ve Giant çıkmış. Yoksa öleceksin abi.
Ah siktir, öldük ya. Allah kahretsin. Abi orada gelen ikinci adam olayı bozdu ya. Aslında onu öldürecektim. Hiç aklıma gelmedi ya. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Buraları silmeyeceğim. Bazı arkadaşlarımız buraları siliyor. Ben silmek istemiyorum. Niye öldüğümüzü de görün yani. Orada neden öldüğümüz sebebi ya yanımıza ikinci bir mobun gelmesi ve hasar vermesi yani. Yoksa ben diğer türlü orada ölmezdim. Zaten canımız az. Zaten robe giyiyoruz. Hasarımız düşük. Onun için taktiğe gittik orada arkadaşlar. Ne kadar olmuş? 16 dakika olmuş da. Genelde yarım saat atmayı planlıyorum videoları. Şöyle aşağı doğru gidelim abi. Şurada bir yerde kasmaya devam edeceğiz zaten. Hemen dışarısı. Şunu da basalım. Aslında saldırmaması gerekiyor. Neden saldırdı? Bu vardı bende ya. 40 level. Ha, bitti miydi acaba? Belki de bittiydi. Fark etmedik. Buna geçelim hemen. Ve saldırmaya devam. Komple, komple, komple it is. Bakın gene Giant geldi buraya. Bu sefer beni alamaz ama. Aa bak gene bir şey geldi ya. Oğlum ikinci gelmeyin ya. Ölüyoruz sonra. Ben can çekmeye gidelim. Can çek, can çek, öleceğiz yoksa. Çünkü DC mi yiyeceğiz lan? DC yedik, lanet olsun ya. Öyle DC yemedik lan. Hafif lag oldu da arkadaşlar. Uyutamadık. Ve indirdik.
Gördüğünüz gibi Giant'larda biraz zorlanıyoruz ama o setlerimizin tam olmaması sebebiyle ve NPC setlerimizin olması sebebiyle yani. Bunlar hep NPC setler. Sadece şu ay mührü, o da şansımıza çıkarttığımız Magic Pub'dan. Hatta şu üçü Magic Pub'dan çıktı. O yüzden bunları belki çıkartabiliriz. Magic Pub oynayıp belki onu ayrı bir bölüm yaparım arkadaşlar. İtem dizme diye. Şimdi kapat. Puf, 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 puf. Ne kadar kalmış görevlerin bitmesinde? Birinden 105 olmuş, birinden 190, birinden 53. Yani ama şimdi Blood Ong farklı keseceğiz, Ong'u farklı keseceğiz. Sıkıntı. Sıkıntı. Şuna bakalım. Can çekme ve vurma. Aslında bir tane şey ekleyebiliriz. Ne yapabiliriz? Sersemletme belki. Sersemledi şu anda. Hayat kurtarır bu arada bu skill'ler. Burada mesela Giant. İki tane. Pat. Şöyle. Çipet pet. Reklamı geçme. <laughs> Genel itibariyle bu şekilde şu an Warlock. Açtığımız skill'lerin bir kısmını kullanmıyoruz, bir kısmını kullanıyoruz. Drink, drink. Buraya kadar bana izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki bölümü belki müsait olunca yarın atarım ya da başka bir gün atarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.